Pınar'la Başka'dan hepinize merhaba, iyi günler. Bugün çok farklı bir konuyla geliyorum. Yine isim diyoruz, yine anlam diyoruz, yine önem diyoruz. Ben bugün sizlere evet ve hayırı e, ne kadar çok kullanıyoruz, neyi doğru yerde kullanıyoruz, hayırı neden eksik kullanıyoruz, hayır demek neden çok zor e, demek istiyorum. Evetlerimizi hemen başlıyorum. Evet demek ne demek? Evet demek bir onanma isteğidir, bir onaylanmak e, kelimesidir, sözcük türü anlamıyla içerir. Bize mutluluk verir. İçeriği analizi ise bizlere mutluluk verir. E, bizleri neşeli kılar, bir güçtür, bir pozitifliktir, bir sevinçtir. E, dediğim gibi yine bir başarıdır, bir toplanma, aile e, vesaire diyerek bunları çoğaltabiliriz. Hayır ise yine e, aynı şekilde onanmama isteğidir. Evet'in karşısı hayırdır. Karşıtı hayırdır. İnkardır, pişmanlıktır, hüzündür, bir boşluktur, bir zamansızlıktır, bir negatifliktir. Yine aynı şekilde böyle bahsetmek istiyorum küçük küçük. Evet dediğimizde insanlarımızda aralarda şu anda anlaşmazlıklarımız oluyor çok fazla. Aile içinde, arkadaşlık içerisinde, anne baba çocuk ilişkilerinde <clears throat> çok fazla şekilde istekleri olduğundan dolayı ailelerimizin bizlere karşı evetlerimizi, hayırlarımızı çok kullanıyoruz. Evetlerimiz bizleri dediğimiz gibi yumuşatıyor dedik, mutlu ediyor dedik, pozitif etkisi var dedik ama çok kullandığımızda evetleri hepimiz birer esniyoruz. Bir genişleme söz konusu oluyor. Elimizdeki o sınırı, o hayırı koruyamıyoruz. Ee, bir ip gibi düşünün. İpimizi saldığımızda tutmamız çok zor oluyor. Hayırlarımız ise yine aynı şekilde katı kurallarımız oluyor, hayırlarımız oluyor, kesin kararlarımız oluyor. Bize mutsuzluk veriyor, huzursuzluk veriyor. Bizi yanlış yerlere, dediğim gibi kararlara sürüklüyor, net oluyoruz. Yine bunu da bir ip gibi düşünün. Bunu da çok fazla sıkı tutuyoruz kendimizi hayır dedik, dediklerimiz için. Bunu ne yapmalıyız? Bunları e, hayırlarımızı çok fazla sıkı tutmaktan birazcık geniş esneteceğiz. Birazcık rahatlayacağız. Hayırlarımızı biraz yumuşatacağız. Karar aldıklarımızda hayır, kesinlikle hayır dediğimiz şeylere bir kere daha, bir kere daha kendimizi tanıyarak, isimlerimizi, anlamlarımızı bilerek bir kere daha aldığımız o kararı esnetebilir miyiz? Biz buna hayır dediğimizde bu hayır, anlıyorum ama esnetelim. Birazcık evetleştirelim. Birazcık için içine mutluluk katalım, birazcık rahatlama katalım, birazcık başarı katalım. Evet de bir güç vardır efendim, biz e, Bir başarı vardır. Yine aynı şekilde çok keskin hayır kurallarımız var. Ee, dediğimiz gibi sınır koymalarımız var. Ee, kendimizi korumamız için yine hayır diyoruz. Hayırda e, bir değer vardır. Bir değerli olan her şeyi biz zaten e, korunmak için, biz ona önem verdiğimiz için, onu korumak istediğimiz için hayır diyoruz. Ama bunları birazcık evetleştirelim, birazcık e, yumuşatalım demek istiyorum. İpimizi sıkı sıkı tuttuğumuz o yerden birazcık bırakalım. Çünkü ipimiz dediğimiz gibi çok sıkı olursa ip zaten kendisi kopacaktır. Bir yerde zaten o kişi ya da o e, karşımızdaki kişi o eveti kendisi keskin ve net ve daha hızlı bir şekilde, yani elinizi sizin, yani gergin bir ip düşün. O gergin ipi koparttığınızda ya da ortadan ikiye bu şekilde kestiğinizde sizin canınızı daha çok yakacak demek istiyorum. Bu hayırlarımızı biraz yumuşatmamız, biraz esnetmemiz e, gerekir diyorum. Kararlarımızı e, kesin ve kesin hiçbir şey ne hayırdır ne evettir. Evet de aynı şekilde o gevşemiş, o esnemiş, o böyle yerlere kadar artık dayanacak evetlerimizi, alttan alışlarımızı, dediğimiz gibi affedişlerimizi, kabul edişlerimizi, bağışladıklarımızı yine de aynı şekilde birazcık birazcık daha sınırlarımızı koyarak, birazcık hayırlaştırarak, birazcık kesin kararlılığımızı, verimliliğimizi, sınırımızı koruyarak, korunarak, değer verdiğimiz şeylere hayır diyerek yine o ipleri birazcık sıkılaştıralım demek istiyorum. Çünkü aynı şekilde ip yine düşünün. Geniş bir ip ne kadar genişlerse, ne kadar olursa artık yerlerde sürünür. Artık onlar dediğimiz gibi evetlerimizi bir daha toplayamayız. Aynı şekilde bunu da birazcık daha sıkılaştıralım demek istiyorum. Ben bu şekilde yorumlamak istedim. Ben bu şekilde benzettim. Evet, genel anlamda tek kelimeyle vardır, varoluştur, yeniliktir, açılıktır, açıklıktır, bir doğmaktır. Evet, hayır da yine aynı şekilde bir durmaktır, durduruştur. Kendimize bir durdurmamız gerekiyor. Kendimize hayır diyerek bir nokta koymamız gerekiyor, bir nefes almamız gerekiyor, bir bitirmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun cümlemizi bitirelim. Hayatımızda ne kadar hızlı, ne kadar zor olduğunu biliyorum. Herkes zorlanıyor bu hayatta. Evetlerimizi, hayırlarımızı bir de bu şekilde deneyelim, bir de bu şekilde davranalım demek istiyorum. Benden bir öneri. Umarım inşallah yorumlarınızı bekliyorum. Fayda sağladığını düşünüyorum. Videomu beğenip kararlarımızı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne çok evet diyelim ne de çok hayır diyelim demek istiyorum. Aradaki dengeyi siz iyi kuracaksınız demek istiyorum. Çünkü dünya bir denge. Denge üzerine kurulmuştur. Gece ve gündüz gibi, kadın ve erkek gibi, Yine aynı şekilde doğmak ve ölmek gibi diyorum. Evet ve hayırı da ben bu şekilde yorumluyorum. Ee, varlarımızı, yoklarımızı e, birazcık daha dikkatli kullanalım. Birazcık daha kendimize bakarak, kendimizi ilk önce temizleyerek, kendimize ilk önce sorarak, evetimizi, hayırımızı ilk önce kendimizi belirleyerek kullanalım. Kullanmaya başlayalım. Dikkatli olalım diyorum. Hoşça kalın diyorum. Sevgiler, iyi günler.